ÇORUM İl Müftülüğü ve Türkiye Diyanet Vakfı'nın bağış standı Hürriyet Meydanı'nda açıldı. Standta vatandaşların fitre, zekat ve diğer bağışları kabul ediliyor. İl Müftüsü Muharrem Biçer standı ziyaret ederek bağışta bulundu. Biçer, standta kabul edilecek fitre, zekat ve diğer bağışların vakfın çalışmalarında değerlendirileceğini kaydetti.
Evet, Türkiye Diyanet Vakfımız bugün e, ülkemizde yüz üç şubesi ve dünyanın yüz kırk dokuz ülkesinde eğitimden kültüre, sosyal ve hayri hizmetlerden dini hizmetleri destekleme ve uluslararası yardım faaliyetlerine kadar çok geniş bir alanda, geniş bir coğrafyada çalışmalar yapmakta ve çalışmalarını devam ettiren büyük bir sivil toplum kuruluşu hareketi. Hayırsever milletimizin güçlü desteği ve vakfımıza gönül veren insanların da gayretli çalışmalarıyla uluslararası bir vakıf haline gelen Türkiye Diyanet Vakfımız dünyanın dört bir tarafına, sürdürdüğü, dünyanın dört bir tarafında sürdürdüğü çalışmalarla din, dil, ırk, renk ayrımı gözetmeksizin mazlumlara umut olmaya devam etmektedir. Vakfımız eğitim faaliyetlerinden hayri hizmetlere, yetim sponsorluğundan kriz bölgesindeki bana da bir yardım eli yok mu diyen kardeşlerimizin ihtiyaçlarına varıncaya kadar, Afrika'da Kur'an'ı eline alamamış, mushaf halinde, bir kitap halinde eline alamamış, o tahtaların üzerine yazarak, silerek Kur'an okumaya çalışan kardeşlerimize Hediyem Kur'an Olsun kampanyası çerçevesinde e, böyle bir kampanyayla devam etmekte. Yine susuz kalan coğrafyalara e, bir damla hayat sloganıyla e, oralardaki su kuyuları çalışmalarındaki faaliyetler devam etmektedir. Bugün de e, buradaki fitre ve zekat standımızı ve diğer bağışları da kabul edeceğimiz standımızı açtık. Bu vesileyle ben bugün başlayan Ramazan-ı Şerif'in e, şehrimize, ülkemize ve İslam alemine, insanlık alemine hayırlı olmasını, hayırlara vesile olmasını temenni ediyor. Çorumlu kardeşlerimize de bereketli ve huzurlu Ramazanlar diliyorum.